Teşekkür ederim.
Bir eve gidip geleceğim.
Polis Eşleri Yardımlaşma ve Kaynaşma Derneği'nin öğrencilere burs vermek için bugün polis evinde düzenlediği kermese Denizli'de yaşayan efsane bir isim de katıldı. 90 yaşında yaşayan tek emekli emniyet müdürü unvanına sahip İsmail Hakkı Akman'dı bu isim. Denizli'de yaşayan efsane müdür, kermesin önemli konukları arasında yerini aldı. Kermes hakkında düşüncelerini sorduğumuz Akman, duygusal anlar yaşadı.
Yaşlı olmam dolayısıyla öyle diyorlar. Artık benim kuşağımda kimse
Onun kuşağında bir ben varım işte.
Ağlamak yok.
Başka kimse
kalmadı. Ben 90 yaşındayım.
Siz yıllarca
Benim kuşağımdan kimse kalmadı teşkilat.
Ben varım baba ya.
Ondan baba diyorlar bana.
Baba ben varım ben.
Denizli'de yaşıyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz Denizli'deki güvenlik güçlerini, emniyeti, güvenliği? Memnun musunuz ekibinizden?
İyi görüyorum, memnunum. İyi görüyorum.
Kermese geldiniz şimdi de polis eşlerine destek amacıyla.
İyi görüyorum. Efendim? Evet, çok çok isabet olmuş.
Polis eşlerine destek amacıyla.
Şimdiye kadar hiç böyle bir şey yapılmamış idi. Ben 1990 yılında geldim Denizli'ye İzmir'den. Yani 23 seneden beri buradayım. İlk defa böyle bir kermes teşkilatımız işte ilk defa böyle bir kermes düzenlemiş. Çok memnun oldum. Çok yararlı bir şey aynı zamanda, buna da inanıyorum. İyi olmuş, isabet olmuş. Ben de teşekkür ederim teşkilata, bunu düşünenlere, düşünen kişilere. Memnun oldum.
Abi böyle alırsak biz arkasına geçelim.